Arkadaşlar selamlar, ben Nexus. Videoya hoş geldiniz. Bugün yine Fanny aldım. Karşı pickler bizi zorlayacak pickler. Ben Badang'a karşı oynamayı ve Brody'ye karşı oynamayı hiç sevmiyorum Fanny'yi. Ciddi manada çok bozuyor ikisi de. Bakalım neler yapacağız. Eller hala soğuk. Ormanı basarız bu arada. Geliyorum. Halat kaçırdık bir tane. Çok güzel. Nice. ikide iki ile başladık. Hemen bir tur şunu aldıktan sonra reset alabilirim ben. Bunu smite harcayacağım. O çıktı mı? Şöyle çıkayım ben bir tur ya. Cidden gerek yok. Alacağımızı aldık zaten. Şimdi karşıda iki tane hard counter'ım var. Maç Merkür iyi olabilir. Çok stunları var. Şöyle serisinden ben yavaştan ormanı dönebilirim. Agresif oynamaya devam edebilirim. Khufra'nın W'su yok. Şöyle bir tur açılacağım. Neyse bir yarayacağım. Bıraktık onu ya. Aşağıdaki Brody'ye çağırıyor. Oraya da bir tur bakacağım. Geliyorum. Flash'ını aldım. Çok güzel. Koşu yoluna doğru halat attım da o direkt flash atmayı tercih etti. Tamam, yavaştan zaten buff'ım bitiyor. Üste doğru petting atabilirim. Turtle'ı yüksek ihtimalle oynamayız diye düşünüyorum. Ama takımım pit alıp zonlarsa seve seve oynarım. Şu küçük ormanı almayacağım. Ee, Red'den sonra direkt Blue'ya uçarım. Blue'umu alırım. First'tan yedi denize gidebiliriz. Aslında düz vuruş atacak pozisyonumun çok olacağını düşünmüyorum. First'tan direkt korkunç silaha gideceğim. Vazgeçtim şu anda. Arkadaşlar şu anda kanalın e, etkileşimi çok düşük. Videolara like atmanız gerekiyor ciddi anlamda. Yani like atacağınız her like kanalın tekrardan göz önüne çıkması, tekrardan görüntülenmesi demek. Turtle'a şu an gelemem. Önce buff'ımı almam lazım. Sonra beraber başlayabiliriz. Yuzong görmüyor zaten. Şu an oynarım bak. Yavaştan yürüyelim. Videolara like atmanız çok önemli. Kısacası öyle söyleyebilirim. Şimdi benim buraya geç girmem lazım. Girmemem lazımmış hatta. Şeye doğru baitledim. Ghost'e doğru baitledim şu an. Ghost'ten bir kişiyi tekleyebilir. O damage yemiyor Khufra. Çok yavaş combo attı bizimki. Buralara hiç giremem bu arada şu an. Buralara giremem. Duvar dibi Badang. Problem. Şu an oynayabilirim. Çok güzel.
Tamam, çok güzel. Okey, onu daha fazla zorlamayacağım. Adamlar doğmadan hemen e, Turtle'ı alabilirim ben. Gayet worth zaten şu anda. Olanlar.
My brother and glory.
Bizimki öldü yüksek ihtimalle. Adam A F K. Ama öldü yani. Neden vurmaya devam ediyorsun? Çıkmak varken.
I'll show you how to dance in midair.
Bir tur base'e gitmem lazım. Bizimki red'i çaldı herhalde. Bu arada doğu girdik. Charlotte'la birlikteyim. Charlotte.
Me, just a little birdie passing by.
Kendi Blue'umu alayım hemen. Sonrasında artık Badang'a denemektense Brody'yi zaten bir tur darladılar. Ben de daha çok darlamaya başlayabilirim. Bu maç benim en rahat kesebileceğim adam Brody. Brody'nin üzerine oyun kurmalıyım. Turtle'da doksan saniye var. Tersine rotasyon rahatlıkla atabilirim yani. bir iki tur kestikten sonra zaten Turtle çıkacak. Bunu smite atacağım ya. Çok yavaş dönüyoruz. Savaşçı amblem girdim yine. Ondan dolayı.
Is within reach for me.
Geçen videoda mikrofonumda sorun olmuş. Umarım bu videoda da olmamıştır. Düzelttiğimi düşünüyorum şu anda. Test ettim girmeden önce. Onun sebebi arada temassızlık oluyor. Ondan kaynaklı. Tak çıkart yapmam gerekiyor. Ben Brody'yi bekliyorum. Onunla uğraşma gibi bir planım yok. Zaten bait atıyor. Çok güzel. Bir tur çıkabilirim. Oy, Yu Zhong çok iyi kaldırdı havaya. Duvarı bitmiyor çocuğun. Mid'e doğru açılsın. Ben de mid'e doğru uçayım. Beni gördü Dyrroth'tan kaynaklı. Hemen şurayı pushlayalım. Yavaştan Turtle çıkıyor zaten. Mid'e açabilir miyiz? Ya da ben bu adamı tekleyebilir miyim? Bunu düşünüyorum. Mid'e vuruyorum direkt onun yerine. Stun yedik. Smite harcamasam çok iyi olurdu da. Bir tık eller soğuk olduğu için garanti almak istedim. Zaten çok düz oynuyorum, fark etmişsinizdir. Şu an için düz oynamak benim açımdan çok daha sağlıklı.
Just a little birdie passing by.
Turtle salacağız yüksek ihtimalle. Top'u tutmam gerekiyor. Blue'dan sonra hemen tap, top'a bir rotasyon atacağım. Badang bizim ultiyi ignorelayıp çok rahat kuleye vurabilir. Tercih etmedi. Turtle'dalar. Oraya yardım ediyor. Görüş başlamamışlar. Çok ilginç. Faşe'ye deneyebilirim. Faşe yine geri çıktı. Faşe güzel oynuyor ya. İyi pozisyon oluyor. Mid'deki farmı karşılayacak ama.
Daha canı var. Paşa oraya dönmüş. Lazrail. Beni darlıyor.
Any place is within reach for me.
Ulti harcamak istemedim bunu. Brody'ye saklamak istedim de harcattı ya. Taptan bir tur push alabilirim. Turtle şu açıdan çalabiliriz bu arada. Şöyle bir tur yok diyeceğim. Çaldım. Bunu da kestim. Halat kaçırıyoruz. Aa, terse döndü, ne alaka? Ayarlayamadık. Şöyle geniş bir şekilde alıp buradan direkt çıkacaktım. İki şov yapalım dedik. Rezil olduk ya. Allah kahretsin. Şu an dümdüz kazanmayı oynuyorum. Yani ekstra bir şeyler denemiyorum gördüğünüz üzere. Kazanmak daha önemli benim için şu an. W'mda şey e, stackleyemedim. O yüzden tek atamadım. Güzel ilerliyor şu an maç. Bir tur geri çıkalım. Ormanlarımızı alalım. Maçı taşıyan kişi benim. on üçe on iki kill. Ben sekiz sıfır bir gidiyorum. Takım çok iyi durumda sayılmaz şu an. Öldü mü o çocuk? Öldü.
Where are you looking? I am here.
Bu arada şu nişan kaydırmayı kapatın demişsiniz. Arkadaşlar şu anlık birkaç video daha bunu görürsünüz. Yani Fanny oynarken kapatacağım. Wild Rift'te genel olarak ben bunu kullandığım için ben buna çok alıştım. Burada da benim gözüme garip gelmiyor. Sizin gözünüze tabii ki garip geliyordur. Ve e, halat kaçırma ihtimalim olmasın diye anlık kaçacağım yerlerde aşağı kaydırdığımda görmediğim yerlere halat atarken. Mesela şu an kaçırdım. Bunun olmaması adına açtım ben onu. Buff'ım bitti. Buff'ımı oynayacaklardır. Yu Zhong'un bana desteğe gelmesi lazım. Yu Zhong aşağı doğru gitmeye devam ediyor ama
I will fight alongside you,
Öldük. O aşağıdaki push çok gereksizdi ya. Khufra'nın da ultisi varmış.
Turret is under attack.
Bana yardım etmesi gerekiyordu. S S de attım ama umurumda olmadı arkadaşın.
An enemy has been slain.
Maç bize Brody vurabilir, Badang vurabilir, Dyrroth vurabilir. Bir tane antik zırh iyi olur. Faşa'dan çok damage yeme ihtimalim yok. Direkt Zhonya falan bitirmiş. Zaten Faşa yani Fanny'yi çok skill tutturabilecek bir şampiyon değil.
Planning on a surprise attack.
Ondan dolayı.
Ally has been slain.
Red'im nerede? Burada. Okey. Seneler geçti ama hala o üç halatla red'e inme olayını yapıyorum bakın. Bazı şeyler unutulmuyor. Şimdi Badang Yu Zhong'u direkt kesebilir. Deneyecektir o yüzden. Ben Badang W'sunu harcadıktan sonra aşağı inip tek demeyi deneyebilirim de.
Where are you looking?
Çıkalım bir tur.
Has been slain. Thank you.
Brody'yi gördüm.
Turret
Blue'um yok ama tek atmayı deneyebilirim.
See.
Yok yok yok. Çıkalım. Gitmekten vazgeçtim.
Our turret has ult is not ready.
Halat kaçırdım işte ya. Oh.
Under attack.
Şur nasıl değmedi ya? Şurada boşluğa doğru gitti. Şu kenardan geçti gitti.
Ally has been slain.
Şöyle şeyler için şunu açık tutuyorum da bazı açıları hala gö- göremiyorum yani. Hesaplayamıyorum. Boşu boşuna halat kaçırdığım için öldüm şu anda. Dyrroth'ta Phantom falan var bu arada. Zırhı yok hiç. Ben ona tek atabilirim. Benim Blue'umu yine aldılar da. Lolita çok iyi tuttu. Popol toplayabilir mi? Toplar diye düşünüyorum ben. Ben de gelebilirim buraya.
Double kill.
Şöyle döneceğim. Havada uçarken bir random bir Q geldi, bizi bozdu bu arada.
Double kill. You have slain enemy.
Güzel. Hemen Blue'yu çalabilirim. Dyrroth bana koşacaktır. Blue'un çıktığını biliyor. Seri almam lazım. Yukarıya doğru kayıtlayalım. Şuradan da çıkarız. Nice. Aşağı itebilirim bir tur. Lord gidecek zaten.
I am here.
Acaba neden yokum Gus? Bir düşün bakalım.
Not my thing.
I will fight alongside you, brother.
elli tane counter var. Adam benim aralara girmemi bekliyor. Anlamadım ben bu işi. <clears throat> Mid push'unu alalım bir tur.
And I will shoulder the family glory.
Khufra W'sunu hiç kullanmıyor ya. İyi oynuyor. Bana bekletmesi doğru bayağı.
Shut down. You have slain an double kill. Double kill.
Çok iyi. Nice.
Request backup.
Hemen rest alıp geleceğim. Lord'a başlayın. Lord'a başla. Oyun bitmez. Aa, oyun biter aslında. Oyun biter aslında. Oyun biter. Onlar Lord'u alsın, ben midden inhibitöre gideceğim. Zaten çalamaz kimse.
Ally has slain Lord.
Öl artık ya.
Your team kill.
Mid'i daha fazla pushlamayayım. Buradan gelecek çünkü. Bir tane daha zırh alacağım. Şu an bir item almayayım. Hangi item alacağım bilmiyorum.
Initiate retreat.
Yani almış olduğumu ben şeyi anlamadım. Nereden gördü de onu direkt denedi böyle nokta atışı. Neyse. Bir şey demeyelim. Lord da üstten gitti bu arada ya. Bir tane ölümsüzlük alabilirim.
Where are you looking? I am here. Killing spree.
Khufra denedi bir tur. Aşağı itmeye geleni tekleyebilirim.
Launch attack.
Geliyor faşa. Bunu çektik. Ayaküstü. Güzel. Bir tur daha rest alalım. Enerji fulleye fulleye gelme zamanı başladı sürekli. Gidip gelip birisini tekleyeceğiz. Üstte bu arada iyi farm var. Ben hemen üstü uçabilirim.
On a surprise attack.
Üstü açabilirim.
Shut down.
Hemen.
You tag along can't even touch my shadow. You destroyed a turret.
Güzel. Aşağı doğru kayıt diyor adam. Hiç şey denemeye gerek yok. Midi açamadık. Bizimki öldü orada.
Ally has been slain.
Midaz'ı açabilsek çok iyi olur. Çok güzel. Ha ben Bloom'a döneyim.
Are never meant Not ready.
Maç hala bana bakıyor.
Initiate retreat.
Don't mind me, just a little birdie. An enemy has been slain.
Aşağıdaki farmı gidip itmem lazım bu arada.
I'll show you how to dance in midair. An ally has
Midi açacak minyonlar. Açtı. Hemen aşağı gelecektir birisi. Onu teklemeye çalışabilirim. Badang'ın itemlerine bakmak istiyorum. Badang'ı tekleyemeyebiliriz de Dyrroth tek yer. Gelecektir birisi. Arkasında Khufra umarım kavrulamaz. Çok tehlikeli bir adam ya bu. Badang bizi bir anda bozabilir. Arkaya hapsedebilir. Stun zincirine sokabilirler bizi. Badang'a denememem lazım. Badang'dan uzak oynamam lazım.
I will fight alongside you, brother.
Bu arada Popol var bizde. Çok hızlı bir şekilde Baron eritebiliriz aslında. Baron yalnız. Kankam buna böyle bir deneme çok saçma ya. Buna böyle bir deneme çok saçma. Base'lerini boz bozarsam oyun biter bu arada.
I went a bit too far.
Base bozacağım.
Where are you looking? I am here.
Bitmedi. Yeteri kadar adamın base'ini bozamamışım.
Fall.
Öldük. Neyse en azından o tehdidi yarattık ya. Taptan bir wave daha gelecek. Lord'un tersinde itmeye devam ediyor olması lazım. Kus çok boş denemelerde şu an. Kesemezsin onu. Aslında kesebilirmiş ya. Bunu niye bu kadar korkuyor? Tek komboda tek atabilir şu an bu arada Badang'a. Bilmiyorum. O kadar safe garip. O kadar bozamıyorlar Gus'u çünkü. Çok iyi. Çok iyi. Nice. Tamam. En azından bir adamlar öldü. Ölen de Khufra. Benim için çok iyi haber. İki kişi çıkartabilirim ben şu anda buff'ımı aldıktan sonra.
Some birds are never meant to be caged.
Kuf ya sen faşa.
I went a bit too far.
Bilmiyorum, sen bir tık beni şüphelendirmeye başladın. Direkt nokta atışı sürekli gelip denemesi falan bilmiyorum.
I'll dress in a gown for the close combat.
Oyunda map var bu arada arkadaşlar. Bir arkadaşım, lise arkadaşım sınıfta benden görüp M L'ye başlamıştı. Şu an bayağı map'le falan oyun oynuyor. <laughs> Yani bilmiyorum. beş tane hesabı ban yemiş. altıncı hesaptan hala açıyor, anlamadım.
On a surprise attack.
You have slain an enemy.
Dodge'ladım ben bunu.
Our turret has been destroyed.
Bunun zonyası vardır.
Our inhibitor turret is under attack.
Kule ne vurdun be kule. beş K vurmuşsun be. Ne vurdun be. Çok vurdu. Bu arada Deniz yerine umutsuzluk çekeceğim. Şimdi. Şu an umutsuzlukla daha fazla vurabilirim faşaya falan. Ya da Bloom aldıktan sonra bot satıp bir tane daha hasar itemi çekebilirim. Maç çekişmeli dönüyor ya. Bir türlü şey yapamadık. Maç bana bakıyor çünkü tamamen. Üzerimize çok wave geliyor şu anda. Koridorları bozmamız lazım. Yuzong'un ölmediği dakikalara geldik. Konuda rahatız. Şimdi bunlar benim buff'ıma deneyecek. Ben buff'ıma direkt giremem. Onu çeksene çalıya dostum. Çalıya çek bunu. Ya da al direkt.
Is within reach for me.
Aldım ben, çok iyi. Paşanın şeyi yok.
Launch attack!
Ne? O ne?
Your team destroyed a turret.
Oğlum duvara W Q atıp direkt ölür diye düşündüm. O neymiş öyle?
An enemy has been slain.
O kesti de bilmiyorum o ne yani. Bir anda kritik patladı. Adam bin beş yüz kritik attı bana bir anda. Şaka gibi. Çok iyi. Ulan biz ölüyoruz, takım topluyor. Jungle'lar ölü bu arada. Çok rahat alabilirler. Popol tarıyor şu an. Çok güçlendi bir anda. Badang'ı bozsa yeter bizimki. Badang, badang, badang. Çaldırdık mı? Çaldırdık mı? Lan vursa... Popol. Allah seni kahretmesin. Oğlum yirmi yedi can. iki saniye boyunca yirmi yedi can kaldı. Bir tane düz vuruş atamadın mı? Aklımı yitireceğim. Ya.
Where are you looking? I am here.
Aha. Aha. Vur vur. Aa, oyun bitti. Oğlum burası maç.
Maça bak.
Victory!
Bu nasıl maç ya? Allah aşkına bu nasıl maç? Hayatımın en garip maçlarından biri. Yani bilmiyorum. Çok garip maç. O Dyrroth'tan tek yiyişim, o Lord'un iki saniye boyunca yirmi yedi can kalması falan. Kafayı yersin harbiden. yirmi yedi k vurmuş. Neyse çocuk hem dedi ki hem maçı satarım dedi hem dedi kazandırırım. Helal. Helal. Like diyelim. Bize toksik atan olmuştur da sıkıntı yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.